Piriye mi?
He.
Bekle geliyorum.
Başlangıç yapalım.
Yanması yok mu?
otuzla bas. doksanla mı bas?
Piriye.
Çüş lan Piriye.
Yok yok.
iki yüz
Ama elli ile elli ile bas abi.
otuzla bas ya.
elli. Nasıl yok? Dungeon'larda ha.
seksen iki ya.
Abi seksen iki şans ya.
Abi koy
Bu adam tekte var ya, tekte tet basacak ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi kesin geçti ya.
Adam be.
ya Abi, bak sen kardeşim dinle. Bunlar hep böyle
başladı.
Var ama sen biliyorsun abi.
Var kaydını al abi.
Alıyorum.
Hayırlı olsun be, güzel.
yüz kırk yedi ama çok kötü bir F S onu koymaz.
Ben de birazdan geleceğim.
Heh, açıldı. On altı bin, yirmi iki bin beş yüz falan kasmışım.
Aha tek geçti.
Güzel abi, yirmi iki lira.
Hayırlı olsun.
Oh, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hediyesi.
Ne oldu?
Oh be, geçti.
Kardeşim, Zülfüm.
Kardeşim.
Hayırlı olsun.
Ben mi geliyor?
Sonunda.